Herkese merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Videoyu başlamadan önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar bir duyurum olacak. Yeni yeni oyunlar oynamayı düşünüyorum, mobil oyunlar arkadaşlar. Bunun yanında PO SOSYAL LİG olsun veya eski oynadığımız oyunların serisini yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Sizce nasıl olur? Böyle bir şey yapıyorum. Yani PES videosu da gelecek yani. Şimdi PO SOSYAL LİG oyununda arkadaşlar takım kuracağız ve kendi ligimize çıkacağız. Veya başka bir liglere de katılabiliriz, yani hiç belli olmaz. Bugün şimdi kendi ligimizi oluşturacağız ve yavaştan başlayalım. Şimdi kalemde arkadaşlar bir bakalım, Uğurcan Çakır olacak arkadaşlar. Trabzonspor'dan Uğurcan Çakır'ı aldım arkadaşlar. Sol beke de arkadaşlar uygun fiyatlarda almak zorundayım. Ya da ilk başta şöyle yapsak. Yedekleri dizip yanında şey mi yapsak? Hani yedekleri dizelim şimdi. Yedeklerde kaleci olarak Samatta'yı alacağım arkadaşlar. Bir tane stoper alacağım. Stopere de kim olsun? Bir bakalım. Şöyle biraz aşağı inelim zaman. Bakalım bakalım. Aziz Beach alacağım arkadaşlar. Bu olsun. Ya da bir dakika. Bir bakalım başka var mı? Başka güzel bulamadım ya. Ya da Atınç'ı mı alsak? Atınç da çok şey gelir ya. Yavaş gelir bunların yanında. Bakalım bir. Ya da dur şöyle yapalım. Kalemize biz kim almıştık? Uğurcan'ı almıştık. Ha, Uğurcan'ı kadromuza ekledik. Sol beke de arkadaşlar, pardon yanlışlıkla oldu. Pardon. Sol beke de mikrofon biraz sıkıntı yarattı arkadaşlar, o yüzden. Sol beke de kimi alabiliriz? Bakalım. Beşiktaş'tan alalım. Belki Caner Erkin alırız. Da o. Hey yavrum bu ne? Fenerbahçe'ye bakalım. Fenerbahçe'den kimi alabiliriz? Marcus ve Istada 7.5 abi, bu kadar niye pahalı ya? Ben Aslan Ali Kaldırım aldım. Stoper'e geldik. Ya da hücuma mı gitsek? Stoperleri dizelim. Tüm takımlar diyelim. Serdar Aziz var. Epureanu falan. Biraz uygun bütçeli almam lazım arkadaşlar. Novak aldım. Novak'ın yanında da Domagoj Vida olsun. Vida'nın yanında da bakalım bakalım. Simon Fallet'i mi alsak? 6,5 milyon euro da. Bakalım. Şöyle bir bakalım biz gene de bir bakmadan. Martin Lines o stoper değil de bekte mi oynasın, ne yapacağız? Aynen tamam, bekte Lines oynatalım.
Tamam hadi. Sen oyna, kaldı 37,5 milyon euro. Şimdi bir tane defansif ortası almamız lazım. Bir tane defansif ortası. Ben Ciğersiz Atiba'yı alacağım arkadaşlar. Yanına da biraz hücumcu almam lazım. Şu en aşağı indim arkadaşlar. Bakalım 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 başka kim var? Hani güzel bir de uygun bir şey arıyorum. Tolga Ciğerci'yi mi alsak ya? Mert Hakan aldım arkadaşlar. Kaldı 24 milyon. Forvet'e bakalım bakalım bakalım. Yatabare ile Demba Ba yapmayı düşünüyorum. Para kalırsa başka oyuncular da alabiliriz arkadaşlar. Yatabare ile Demba Ba. Ya da Demba Ba da çok pahalı geldi ya. Beşiktaş ya da Podolski aldım arkadaşlar. Podolski'nin yanında da işte kimi almıştık? Demba Ba'ya mı atladı bir bakalım ya. Koyte ya da Falcao direkt alacağım arkadaşlar. Hiç şeye girmeyeceğim. Falcao kadroyu aldık. 9.5 kaldı. Şimdi uygun fiyatlardan adamlar almamız lazım. O yüzden biraz aşağı ineceğiz. 3.5 İnelim inelim. Genç oyuncular genelde almayı düşünüyorum da arkadaşlar. Genç oyunculardan kadro kurmak da yani kötü bir şey, zararlı bir şey değil. Bir bakalım. Şöyle güzel bir isim, bir de parası biraz düşük olması lazım. Bakalım bir. Abi hiç güzel bir şey yok ya. Taylan'ı mı alsak? Taylan'ı aldım. 5 milyona da kim alabiliriz ki? Tam 5 milyonluk bir şey alacağım arkadaşlar. Sen gel hadi.
Yok abi. Çok pahalı geliyor. Niye böyle oldu anlamadım ki. Falcao'yu çıkartalım. Falcao görüşürüz sana. Sen ilerleyen süreçlerde takımımıza gelirsin. Umut Nayır'ı almayı düşünüyorum. Dur Umut Nayır'ı alalım. Hem parası da düşük. Aynen. Umut Nayır'ı aldım. Vida'yı da çıkartıp yanına başka bir şey mi alsam ya? Aynen Vida'yı da değiştirelim. Beşiktaş demeyelim. Şöyle bakalım. İşte kaç milyondu? 8 milyondu. Bizim en az bir güzel bir kar yapmamız lazım. Bir bakalım. Mustafa Akbaş da olur aslında. O da çok şey olur. Bir inelim yavaş yavaş. Hiç acele etmeye gerek yok bence arkadaşlar. Hani şey yapmaya gerek yok. Güzel bir kadro kuralım. Ya da şöyle bir şey yapayım arkadaşlar. Bir dakika. Kadro oluştur diyelim. Şöyle güzel bir kadro. Bu kadroyu beğenmedim. Bunu da beğenmedim. Şöyle yapacağım. Bakın bu kadro aslında güzel. 6 milyon kalıyor. 6 milyonu da Muslera'nın yedeğini kime alabilirim? Şöyle hemen bir bakın, Gökhan Akkan'ı mı alsak? Ama Utku Yuvakuran'ı aldım Beşiktaş'tan 3 milyona. 1 milyonluk da güzel bir şeyler bakacağız. Bütçemiz kısıtlı. Batuhan Yılmaz genç oyuncu olarak. Şu otobana biraz ana yola biraz yakın yerdeyim arkadaşlar. O yüzden araç sesleri gelebilir. O yüzden kusura bakmayın. Kadroyu oluştur. 7 milyon. Caner Gökhan Şikirtel. Bence şimdilik güzel bir kadro oldu. Elimizden geldiği kadar bunu yapabildik arkadaşlar. 7 milyon oldu. Şöyle bir Devler Ligi dediğimiz zaman oyunu pek bilmiyorum arkadaşlar, o yüzden Bak. Bunlar şey değil miydi ya? Televizyonlarda çıkan şeyler olması lazım diyor. Bak adam güzel kadro kurmuş. Adam diyorum, aldığımız güzel kadro kurmuş. Şöyle taktiği değiştirelim. 3-4-3 yapsak. Aynen 3-4-3 yapıp hemen hızlı bir şekilde kadro kuracağım arkadaşlar. Loris Karius kadroya ekle. Hemen aşağı inelim. İn. Fenerbahçe. Hasan Ali Kaldırım. Beşiktaş dedik. Beşiktaş'tan da bir bakayım bir. Victor Ruiz. Şurada Gökhan Gönül. Stoper'e de Robinho. Podolski. Galatasaray'dan Adem Büyük. Bir dakika şuraya bir Belhanda'yı. Oo çok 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 çok. Ryan Donk yapalım. Ryan Donk de Taylan Antalyalı. Tayland'da biliyorsunuz arkadaşlar çok genç mi desem, nasıl desem, iyi güzel ama. Aynen biraz yavaş oldu ama sıkıntı yok. Tayland'ın yanına şuraya en düşüklerden ya da en yüksek dedik. 16 kaldı. İrfan aldım arkadaşlar. Biz bugün kadroyu kuramayacağız gibi. Şuraya da kalan bir inini ya da içinmeyeceğim şuradan. Kim alacağım biliyor musunuz mu? Boateng'i aldım. Kaldı 3.5. Ersin'i aldım arkadaşlar. Ersin de çok niye alamıyoruz?
Bu video bugün çok uzun oldu arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz, canınız sıkılmadan izlediyse hepinize çok teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz, buraya kadar izlediğimi yazan herkese kalp atacağım. Yazmasanız da başka bir şey yazsanız da ben zaten gene şey yapıyorum yani. Performansına bakalım. Bak. İyi ya, şu an kadromuz bu şekilde arkadaşlar. 3,5 milyon kaldı. Evet, video bu kadardı arkadaşlar. Bir de şöyle bir haftanın videosu dersek ne oluyor? Google'a giriyor. Biz buradan çıkalım. Bizim burada işimiz yok. Fiskür diye. Biz yokuz galiba çünkü biz daha birlikte kayıtta olmadık. İlk oluştursak. Tamam, bir sonraki bölümde de arkadaşlar kendi ligimizi oluşturacağız. Video buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkür ederim. Beni sosyal medyadan takip etmeyi unutmayın. Kanala da abone olsanız sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.